Sen şekille mi ya? Şekille mi yapıyorsun?
Bağırma be.
Uy, özür dilerim.
Bir tane daha hamur yap. O yeter bence.
Gel, gel. Al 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 al. Hı. Hı. Hı.
Kardeş sen bu işi çözdün. Altın ona. Unla.
Hı. Hı.
Un olmadan olmaz.
Evet.
Hamuruna, hamuruna biraz un dök ki yapışmasın.
Ay. Yine elman olmadan olmaz değil mi baba?
Ne olmaz?
Sen, sen tek başına yoruluyorsun değil mi?
Evet, sen gelirsen yardıma yorulmam.
Baba, beni buraya getirsin. Sıra şube, şubelerde e, sırayla sıra, sırayla şu şubelere gidip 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 sonra da Beylikdüzü'ne gidelim.
Tamam.
Dırr. Akşama kadar gitti.
Biraz un üstüne dök.
Hmm. Hazır, hazır hazır. Baba, bunun üstüne çikolata koyar mısın büyük güzel?
Biraz daha aç. O daha küçük. Biraz daha büyüt.
Hmm. Bizim adımız çikolatacı değil mi?
Bilmem.
Yeni elemanımız hayırlı olsun.
Baba, bana yeni yeni üyelik yapar mısın?
Kime?
Bana.
Sen zaten bizim yemişsin. Biraz daha, biraz daha büyüt.
<laughs> Hop.
Sen biraz daha büyü zaten sana belediye
Heh, hazırdır.
Tamam, şimdi Onur Usta, Onur Usta'ya ver.
Şimdi çikolata lütfen.
Onur Usta'ya ver, fırına as.
Çikolata, çikolata.
Yok, biz sade lavaş yapalım.
Çikolata.
Çiğ köfte koymayalım.
Ya ben çikolata.
Aynen. Sade lavaş yaparsan içine çiğ köfte koyuyorsun. Bunu atalım.
Baba.
Hadi ustaya ver.
Şimdi şunu kapatır mısın? Başım
Yok sen onu
Sen diğer hamura, sen diğer hamura başla ustam hadi.
ağrıdı. Ya başım ağrıdı bunun yüzünden. Sakın makineye koyma.
neye koyacağız?
Ya fırına tek koy. Ya bu kurumuş abi. Gönder gitsin.
Aynen. O yüzden biraz hızlı olman lazım. Burada yavaş olmaz. Aha.
Sakin, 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 sakin.
Ay. Hızlı hızlı. Ya bunu çöpe atalım gitsin ya.
Sakin. Hayır.
Hayır.
Biraz daha aç, açılır.
Günah, günah.
Hı.
Bak açılıyor işte oğlum, yapılıyor.
Bak oluyor.
Hı. Hı. Hazır.
Biraz daha büyüt. Bu daha küçük.
Tamam, tamam.
Yok yok bir şey olmaz ya.
Çok küçük.
Öyle güzel.
Biraz daha büyüt.
Ama pişmez, pişmez.
Öyle güzel. Ya bunu, buna sokalım gitsin ya.
Tamam.
E alttakine sokalım. Alttakine tamam.
Dur, bekle.
Tek alttakine ha.
Tamam sen oraya koy, bunu aç.
He? Ben küçük küçük ben küçük küçük açayım. Sonra bu makine halletsin görevini, tamam mı?
Tamam.
Bak makineyle iyi dost oldum valla. Değil mi?
Tabii e, eskiden seni sev, sevmiyordum değil mi?
Evet, sen beni hep doğuruyordun. Şimdi seviyor musun?
Evet.
Şimdi iş arkadaşı.
Evet.
Önceden beni sevmiyordu. Gördüğü yerde de
Canım pizza mı çekti?
Evet. Yapacak mı bana da?
Çıkabilir pizza mı? Evet.
Teşekkür ederim. En güzelini bana yap.